Bugün biz neredeyiz? Haydi bakalım düşünün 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 arkadaşlar. Bugün arkadaşlar biz balkondayız. Balkonda piknik kurdum arkadaşlar. Piknik eşyalarımı gösteriyorum. Arkadaşlar bugün burada ödevlerim vardı. Cuma arkadaşlar bugün. Yok cuma mı yok? Arkadaşlar kafam karıştı. Neyse arkadaşlar ödevlerim var arkadaşlar. Onları yapacağım. Burada arkadaşlar böcekler de var arkadaşlar. Tabii doğal balkondayım arkadaşlar sonuçta. Hani bu böcekler ben korkmuyorum bence. Helikopter yavru böceği galiba. Korkmam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kitaplarım burada. Kalemim de burada arkadaşlar. Kitaplarımı göstermeyeyim. Arkadaşlar montumu koydum. Yere oturuyorum şu an arkadaşlar. Hem çok yüksek arkadaşlar. Hem dışarısına bakıyorum arkadaşlar. Yasaklar başladı. Kimler dışarı çıkmış diye bakıyorum arkadaşlar. Ve kimse çıkmamış. Aferin size arkadaşlar. Böyle devam ediyorsunuz değil mi? Evet böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar yanıma birkaç tane abur cubur da aldım. Arkadaşlar piknikte acıkmamak için yanıma neler aldım? Şöyle sırtıklı aldım.
Peynirli.
Böyle şey aldım. Sonra halle aldım Ülker'in. Aslında bunların hepsini yemeyeceğim. Bazılarını yiyeceğim arkadaşlar. Saklıköy'ün böyle şeyini aldım. Hepsini yemek istemiyorum tabii ki de. Bir de Pitto ayıcıklardan aldım arkadaşlar. Bunlardan bize bayağı var. Ama arkadaşlar ben bunların hepsini yemeyeceğim. Bazılarını yemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar burada alttan bayağı sesler geliyor. Dakika ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben şimdi ilk başta ödevlere başlamak istiyorum. Ödevlere başlayacağım. Ve arkadaşlar aynı zamanda Ülker'in halleyi yiyeceğim arkadaşlar. Şöyle koyayım arkadaşlar. Ama arkadaşlar sizlere gösteremeyeceğim. Ödevlerim bittiğinde ve tabii ki de bu halleyim de bittiğinde sizlerin yanında alacağım. Arkadaşlar bu arada neden dersiniz? Canlarınız çekmesin diye arkadaşlar. Allah Allah arkadaşlar bir şeye bakacağım 2 dakika. Arkadaşlar karşı apartmanda yani biz sitede oturuyoruz. Karşı yani C blokta bir şey oluyormuş. Tadilat oluyormuş arkadaşlar. O yüzden böyle hani böyle çakma sesleri geliyor arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın. Hemen arkadaşlar biz Tuğsem diye var.
Arı geldi.
Ben mi yanlış anladım? Bir isim arkadaşlar. Tuğsem diyor, ben çıkartamıyorum şu an.
Dur.
Demedi mi Tuğsem bir isim Lina?
Dedi de belki arkadaşımız da YouTube'dan.
Bilmiyorum arkadaşlar. Hemen ben ödevlere başlıyorum. Önemsemiyorum.
Arya! Arya'nın sesine benziyor arkadaşlar. Merhaba diyelim yine de. Neyse arkadaşlar, hadi ben ödevlere başlıyorum. Ve arkadaşlar yine birileri başka bir sitenin içinde oyun oynuyorlar arkadaşlar. İnmişler sitesinde. Onların sesleri geliyor arkadaşlar yani. Alınmıyor. Ay yani demek istemedim de. Neyse arkadaşlar, ben başlıyorum hemen. Arkadaşlar iki ödevini matematikten hemen birinci kitabından başlıyorum.
Bu arada 4. sınıf.
Evet arkadaşlar, 4. sınıfım bu arada, bilmeyenler için bu sene 5'e geçeceğim. 109, 110 ödev arkadaşlar. 2 sayfa ödevim var. Ve bir tane daha kitaptan ödevlerim var ama onun da sayfasını söyleyeceğim. Hemen arkadaşlar ye ye yapacağım. Arkadaşlar en heyecanlı yerlerinde yemek istiyorum arkadaşlar. Bunu neyse neyse. İyiyim arkadaşlar. Haydi o zaman ödevlere başlıyoruz. Arkadaşlar aynı zamanda yukarıdan uçak uçuyor. Ve hatta arkadaşlar kuş sesleri geliyor. Bence gayet iyi arkadaşlar. Uçağı gösterebilecek miyim? Hemen arkadaşlar göstermeye çalışıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum. Uçak uçuyor arkadaşlar. Neyse devam ediyorum. Arkadaşlar kontrol ettim. Hatta yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kontrol ettim arkadaşlar. Arkadaki cevap anahtarlarından. Arkadaşlar halleğimi çok güzel yedim. Başka şu an şeyler var. Evet arkadaşlar, halleğimin yarısını yedim arkadaşlar. Şimdi diğer ödevime geçmek istiyorum. Yani çok hani arkadaşlar artık yaz geldi ya. Çok fazla böyle şey olmuyor aslında arkadaşlar. Akşam oldu ve hala sabah gibi görünüyor. Ben anlamıyorum şu an. Saat tahminimce 5, 6, 7 gibi bir şey. 5, 6 arkadaşlar. Ya 5 ya da 6 arkadaşlar. Burada şey yok.
Ben tabletimden bir şeyler izliyorum. Vallahi birinci.
Yine göstersene kaç saat arkadaşlar, gösterelim arkadaşlar.
Dur.
Saatin kaç olduğunu size de göstermek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer ödevimi açıyorum.
Şöyle açayım.
Ay, kaçıncı sayfa? Arkadaşlar 154, 155, 156, 157 ödev.
Şöyle.
Bakalım. 19 olmuş arkadaşlar. 7 arkadaşlar saat, yani inanamıyorum. Ama arkadaşlar hala sabah gibi arkadaşlar. Aydınlık yani. Neyse arkadaşlar, ben ödevlerime başlıyorum. Arkadaşlar şimdi teste geçiyorum. Bir etkinlik vardı, onu yaptım. Şimdi teste geçiyorum arkadaşlar. Bu arada Lina tabletten bir şeyler izliyor arkadaşlar. Oturmuş. Ben rahatsız olmuyorum. Burada hala arkadaşlar tak tak sesleri geçmedi. İnşaat ya inşaat oluyor. Ya karşıda apartmanda yani C blokta tamirat oluyor. Ya da sese bakar mısınız? Ya da ne bileyim dışarıdan gelen bir sesten bir sorun var, bilmiyorum arkadaşlar. Ne oluyor hayvanların sesi mi bilmiyorum hiç arkadaşlar. Ağaç kakan da olabilir ama bu ağaç kakan bu sesleri çıkartıyor bilmiyorum. Bir kere sesini duymuştum ama bu kadar değil yani. Yine bir de durdur. Durdur.
Dur dur. Polis bir şey dedi arkadaşlar. Polis geçiyor şu an. Arabası şeyle şey diyor. Hoparlörüyle. Çok az anlamadım ne dediğini. Sokağa çıkma yasağı falan diyor arkadaşlar. Onu anladım tek. Evet, yasak olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bu arada ben bunu cuma günü çekiyorum arkadaşlar. Yani biraz sonradan atıyorum yani arkadaşlar. Yani pazartesi falan atmış olabilirim bu videoyu, bilmiyorum.